Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Ee, bu videomuzda gümüşü konuşacağız bolca. Arkasından da kripto paralara bakacağız arkadaşlar. Şimdi gümüş fiyatları tekrardan hareketlendi. Ee, beklentilerimiz vardı gümüş tarafında, bir miktar karşılasa da bu beklentilerimizi halen gümüş tarafında e, daha yolun başında olduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tabii ki gümüş ile ilgili analizi hani gümüş fiyatları hareketlendikten sonra yapmıyoruz. Fiyatlar hareketlenmeden önce zaten bu analizlerin birçoğunu yapmıştık. Fiyat hedefleri vermiştik. Ee, şu an her ne kadar piyasalarda gümüş konuşulmaya başlansa da e, biz zaten bunları önceden konuşmuştuk arkadaşlar. Peki beklentimiz yönünde ilerlemeye devam ediyor mu? Gümüş fiyatları gerçekten ciddi derecede yükselir mi? Şimdi baktığımız zaman hani gümüş dediğimiz zaman aklımıza emtialar geliyor. Emtiaların başına altın çekiyor. Altına bakıyoruz. Son dört beş aydır yatay bir bantta. Gümüş tarafı daha da güçlü. Ee, bu güçten zaten iki bin yirminin Mayıs ayından itibaren bahsetmeye başlamıştık. Mayıs ayında gümüş fiyatları on altı on yedi dolardı. E, gram gümüş T L üç buçuk T L civarıydı. Haziran ayının başına ben size bir video çekmiştim. Gümüş tarafı ile ilgili e, bir sıçrama beklediğimi dile getirmiştim. Fiyatlar tabii dört beş senedir yatay olunca insanlar da ya öyle olur mu? Gümüş fiyatları yükselir mi? O kadar yükselir mi işte gibisinden tepkiler gelmişti. E, baktığımız zaman Haziran ayının sonunda bir sıçrama yaşamıştık. Temmuz'un ortasına kadar gümüş dolar otuz dolara, gram gümüş T L üç buçuk T L'den yedi T L'ye gitmişti ve insanlar ya gerçekten yükselebiliyormuş demişti. Ve o zamanlar aslında hani kısa vadeli gerçekten güzel bir kazanç sağlamıştı. Fakat orta ve uzun vade içinde önemli bir sinyal yakmıştı arkadaşlar bize. Ve bu sinyalin de şu anda ne kadar doğru olduğunu anlayabiliyoruz. Ve gümüş fiyatları e, kim ne derse desin yükselmeye devam ediyor. Yükselecek gibi de duruyor arkadaşlar. Şimdi işte son günlerdeki hikayede biliyorsunuz işte bir şey yükselmeye başlayınca hikayeler arka arkaya gelmeye başlar. İşte son günlerde de Reddit adlı bir grup e, biliyorsunuz Amerika'da e, GameStop adlı bir hisseyi yükseltmeye başlamıştı. Yani bunlar gruplarında paylaşıyorlar. Kimileri bunları işte bir avuç ergen olarak nitelendiriyor. Kimileri ise e, piyasa yapıcılara karşı, parası olan ve piyasada hani yön belirleyen insanlara karşı bir baş kaldırış olarak nitelendiriyor. Ee, ve bu işte GameStop hisseleri yükseldi. Birkaç tane kripto para yükseldi. Daha sonra da işte gümüş fiyatları ile ilgili analizler yapıldı. Bu Reddit gruplarında paylaşılmaya başlayınca e, fiyatların ondan dolayı yükseldiği söyleniyor. Tabii ki her zaman hani fiyatlar yükselirken bir hikaye bulunur.
Bir hikaye bulunur. Biz temel sebeplerden daha çok, yani fiyatın neyi yükselttiğinden daha çok fiyat daha da yükselecek mi? Veya da bize daha da kazanç sağlayacak mı? Veya da satış gelir mi? Bunları konuşmamız lazım. Çünkü fiyat yükselmiştir. Sen zaten önceden pozisyon aldıysan kazanmışsındır ya da kaybetmişsindir. Artık onun bir önemi yoktur. Bundan sonra ne olacak? Aslında bizim için önemli olan budur. Yani temel sebeplerden daha çok, hikayelerden daha çok fiyatlar, e, gerçek olandır. E, o yüzden fiyatlara odaklanmakta fayda var. Şimdi baktığımız zaman, e, gümüş fiyatlarını şu an haftayı yirmi yedi dolar civarlarında kapattı arkadaşlar. Bu gümüş fiyatları, e, kim ne derse desin belli destekler altına inmediği sürece, e, yıllar içerisinde yükselmeye devam edecek. Ve ben hani, e, işte son günlerde birkaç video daha atmıştım. otuz Aralık'ta atmıştım. Yani iki bin yirminin son günlerinde. Gümüş yatırımcısı neler bekliyor? Gümüşün yılı diye. Gümüşü patlatacak serüven diye. E, ve burada da aslında birçok şeye değinmiştim. Ve şu anda bu beklentimiz yönünde ilerlemeye devam ediyor. Bakın haftayı yirmi yedi dolardan kapattık gümüş dolar tarafında. Şu sarı bölge destek bölgesi yirmi bir dolar seviyelerinden geçiyor. Artık bunun bir önemi yok. yirmi iki nokta elli seviyeleri arkadaşlar. Hemen şurada yirmi iki nokta elliye getirmek istiyorum fiyat seviyesini. Artık bu seviye altına inmedikçe, yirmi iki nokta elli seviyesinin altına inmedikçe fiyatlar yukarı yönlü gitmeye devam edecek. Bakın zaman zaman satışlar gelebilir. Zaman zaman, e, düzeltmeler olabilir. Ama gümüş dolar tarafı grafiklerde görüldüğü gibi arkadaşlar bakın şu çanağı tamamlamak istiyor. Ve bu çanağı da hani bir sene içerisinde tamamlar, bir buçuk sene içerisinde tamamlar ama tamamlayacak gibi duruyor. Bakın emtialar deyince aklımıza ons altın geliyor dedik. Şimdi ons altında hemen açmak istiyorum grafiğini. Bakın iki bin on bir yıllarında zirve buluyor. İşte bin dokuz yüz dolarlar ile daha sonra düzeltmeye giriyor. Ne zamana kadar? iki bin on beşin iki bin on altının başına kadar. Sonra fiyatlar burada yataya bağlıyor. Nereye kadar? iki bin on yedi iki bin on sekize kadar. Sonra tekrardan yükselişe geçiyor. Grafik birebir aynı gümüş dolarla ve bu çanağı tamamlıyor arkadaşlar. Yeni tepe görülüyor. Hemen gümüş dolar tarafında grafiğimizi açmak istiyorum. Fiyatlar iki bin on bir yılında zirve buluyor. iki bin on beş iki bin on altı yıllarına kadar bir düzeltme ee, ve daha sonra yatay bir hareket. iki bin yirmiden sonra da burada yükseliş başlıyor. Tıpkı ons altındaki gibi. Yani gümüş dolar fiyatları altına göre ucuz kalıyor ve şu an bu arayı kapatmak istiyor arkadaşlar. Yani gümüşün güçlü durmasının sebebi aslında bu ve bu arayı da muhtemelen kapatacak gibi duruyor. yirmi, e, destek seviyesi olarak aşağıda yirmi iki nokta elli, Bu seviyenin altında ben çok fazla bir kapanış beklemiyorum. Ara destek seviyemiz, ara destek seviyemiz hemen ondan bahsedeyim. yirmi beş nokta ellilerden geçiyor. Hatta yirmi dört nokta seksenlerde diyebiliriz. Yani yirmi beş nokta elli ile yirmi dört nokta seksen arası şu bölge arkadaşlar. Bu bölge gerçekten e, ara destek bölgesi. Yani buralara yaklaşırsa eğer tekrardan alımların gelebileceği bölge. E, ve bu seviyeler kritik. Yani burayı kırmalı ki yirmi iki buçuk en alt destek bölgesine inelim. E, burayı kırmadığı sürece burası da zamanla destek olur. E, ve yirmi sekiz nokta seksen yirmi dokuz nokta yirmi dolar üzerinde kapanışlarda da fiyat seviyesi arkadaşlar, şöyle günlüğü açmak istiyorum. Bakın yirmi dokuz nokta seksen üzerinde kapanışlarda fiyat seviyesi otuz beş otuz altı dolarları hedefleyecektir. Ben bunun zaman içerisinde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Ee, ve benim beklentim bu yönde. Kim ne derse desin gümüş fiyatları güçlü durmaya devam ediyor. Haftalıklarda otuz beş dolar üzerindeki kapanışlarda tabii ki bu birazcık orta vade için e, kırk beş dolarlara kadar bir çıkış bekliyorum. Ve hani tıpkı ons altında olduğu gibi eski tepe seviyesini uzun vadede yenilemesini bekliyorum. Belki de bu bir, bir buçuk sene içerisinde olacak. Belki de çok kısa bir dönem içerisinde olacak. Zamanını kestirmek zor ama eski tepe seviyesinde yenilemesini bekliyorum. Tepe seviyesi elli dolarlarda, muhtemelen elli beş dolarlara kadar bir çıkış hareketi göreceğiz gibi duruyor. Ben gümüş dolar fiyatlarının arkadaşlar bu şekilde ilerlemesini bekliyorum. Piyasalarda işte beş yüz dolar, bin dolar olacak gibi rakamlar geziniyor. Ee, bilirsiniz bir enstrüman yükseliyorsa onunla ilgili uçuk kaçık rakamlar her zaman olur. Kimi zaman bu izlenmek için atılır, e, yapılır bu tarz analizler. Kimi zaman ilgi çekmek için yapılır. Ama gerçekleri konuşmak gerekirse en azından fiyat seviyelerinin e, bir, bir buçuk sene içerisinde yeni zirveye gitmesi elli beş dolar seviyeleri de makul bir hedef olarak şu anlık duruyor. Peki gram gümüş T L'ye bu ne şekilde yansıyacak? Hemen şuradan açmak istiyorum. Evet, gram gümüş T L'de haftayı altı otuz beşten kapattı. Gene altı doksan bölgesi, pardon beş doksan bölgesi çok güzel destek olarak çalıştı. Değerlendirilebilir bölge demiştik. Buradan fiyatlar sekti. Ee, tekrardan altı yirmiye gitti. altı yirmi geçildi. altı kırk beş, altı ellilere gittik. Aslında destek ve direnç seviyeleri çok güzel çalışıyor. Grafiği kaydetmeyi unutmuşuz ama son videoları açıp izleyebilirsiniz. beş doksan seviyeleri bizim için kritikti. Ee, şimdi şunu söyleyebilirim ben. Uzun zamandır, yani uzun zaman dediğim işte yedi sekiz aydır yatay bir banttayız. Bu bant arasında alıp satanlar gerçekten güzel karlar ettiler.
E, bu bandın alt destek bölgesi beş elli beş seksen civarlarından geçiyor. Yani o civarlar gelirse tabii ki bu bir kendi adıma benim için bir fırsattır. E, altı yirmi üzerine kapanışlarda altı altmışa gider demiştik. altı ellilere gitti. E, baktığımız zaman hani altı otuz civarları sanki bir destek yapma çabası içerisinde kısa vadede hani buradan aldığı enerjiyle altı altmışlar tekrardan test edilebilir. Tabii ki hani gümüş tarafında şöyle bir şey vardır. Hani, e, fiyatlar gidiyor dersiniz, tekrardan fırsatlar verir. Çünkü marjin işlemlerin, e, bolca yapıldığı bir ortamdır aslında gümüş dolar tarafı ve hareketliliğin de oldukça yüksek olduğu bir, e, enstrümandır. O yüzden, e, değerlendirilebilir destek bölgeleri gelirse, e, kendi adıma ben değerlendiririm. İşte onlar da beş doksan civarlarından geçiyor. Unutulmamalıdır ki, e, tam gidiyor derken fiyatlar tekrardan fırsatlar verebilir. Piyasalarda hiçbir zaman fırsat bitmez arkadaşlar. E, eğer ki bu seviyeler gelirse kendi adıma değerlendiririm. Sizler de değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bu kararlar size ait. E, fiyat seviyeleri arkadaşlar bakın altı altmış üzerinde kapanışlar zaman içerisinde gelecektir. altı altmış üzerinde kapanışlarda fiyatın tekrardan yedi yirmilere doğru gitmesini ben beklerim. Şimdi gümüş, gram gümüş T L tarafı, e, zaman içerisinde yükselmeye devam edecektir. Hani benim sekiz buçuk T L gibi bir hedefim vardı. Bu da çok makul bir hedef aslında. altı altmış üzerine kapanışlarda, aylık kapanışlarda bu hedef o kadar hızlı gelecek ki muhtemelen birkaç gün içerisinde olacaktır. Ee, ve herkes nasıl geldiğini anlamayacaktır. Ben gram gümüş T L'deki fiyatların neye benzetiyorum biliyor musunuz? Çeyrek altın iki binli yıllarda, bin dokuz yüz doksan dokuz iki binli yıllarda on on iki T L'ymiş. E şu an baktığımız zaman ne kadar yüksek seviyelerde olduğunu görebiliyorsunuz. Tıpkı gram gümüş T L'de iki binli yıllardaki çeyrek altın fiyatlarına benziyor arkadaşlar. Yani uzun vadede ciddi derecede prim yapacak gibi duruyor. En azından benim beklentim o yönde. Ben aynı buna benzetiyorum. Tabii kısa vadede, yani yirmi yıl bekleyecek halimiz yok. Ee, kısa vadede altı altmış üzerinde kapanışlarda, bu da çok fazla uzun sürmeyecektir. Çok hızlı bir şekilde benim sekiz sekiz buçuk T L gibi bir hedefim vardı. O hedefleri gittiğimizi hep birlikte göreceğiz ve bu çok hızlı bir şekilde olacaktır. Yani insanlar ya, e, ne kadar güzel seviyelerdeymiş önceden diyecektir belki de beş seksen beş doksan. Keşke oralar gelse de tekrar değerlendirsek diyecektir. Ama fiyatlar bir kere yukarı gitmeye başlamıştır. Ee, bunu da gram gümüş T L'de belirtmiş olayım.